Selamların en güzeli üzerinize olsun değerli izleyenlerim. Aydın'dan sizleri bugün üç kat imarlı yüzde kırk üç yüz yetmiş metrekare bir arsa tanıtım yapıyorum değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak Aydın merkeze bağlı Umurlu mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Arsamız hem uygun hem yatırıma güzel bir yer. Güney cepheli bir arsamız değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz, bulunmuş olduğumuz yer şu anda cadde. Caddeye ikinci cephe arkadaşlar. İnşaat izni var. üç kat imarı yüzde kırk tam tamına adam gibi altı daire çıkan bir arsa arkadaşlar. Arsamızın fiyatı yarım daire fiyatına arkadaşlar. Evet, yarım daire fiyatına hep birlikte arsamızı geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi caddeden bakın. Aracımızı tam arsanın ortasını park ettik arkadaşlar. Burası yol cephe, on dört metre genişliğinde yol arkadaşlar burası. Evet değerli izleyenlerim, şimdi caddeden sağ tarafımız birinci parsel, aracımızın olduğu yer ikinci parsel arkadaşlar. Bakın şu binalar geçen sene yoktu. Bu binalar geçen sene yoktu. Bunlar geçen sene yapıldı arkadaşlar. Bu da geçen yıl yapıldı. Burası şu anda yapsatlık bir yer. İster buraya kat karşılığı verin, ister yatırım olarak bekletin. Değerli izleyenlerim, burada sizleri bir arsa uzmanı olarak güzel bir şey söylemek ve paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Zengin olmak isteyen, açık söylüyorum, zengin olmak isteyen kişi parasını arsaya yatırım yapsın arkadaşlar. Evet. Ve bir koçun bir sözü var. Arsa alırsan altın, İnşaat yaparsan gümüş, kirayı verirsen teneke. Arsanın kazandığı paraya değerli izleyenlerim Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir şeyi kazanmaz. Bunu net olarak söyleyeyim. Sizlere bu da samimi, doğal olarak bir şey paylaşayım arkadaşlar. Ben arsayla zenginleştim. Paranızı kesinlikle kesinlikle arsaya yatırım yapın. Toprak derken en yüksek prim yapan arsadır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde. Türkiye Cumhuriyeti'nde en güzel para kazandıran arkadaşlar mobilya sektörü gibi bunu benzer sektörlerdir. Evet. Bunların karını bire beş geride affedersin dekme atar geçer. Evet. Arsamız tam burası arkadaşlar. Siz şu şekilde göreyim. Ben arsaya ortasını bu aracımızı koyduk. Arsamız bu şekilde güney cephe. Güney cephe arsalarımız her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten güzeldir. Daire satılırken de daireler de yüksek para yapar arkadaşlar. Evet. Biraz önce ne dedim? Yarım daire fiyatını, burada daire fiyatlarını açıklayacağım arkadaşlar. Burada bu görmediğiniz, gördüğünüz, beğenmediğiniz daire fiyatları en kötüsü mahalle olarak bahsediyorum sizlere. üç milyon ile beş milyon arası aralığında burada daire fiyatları. Bu arsamızın fiyatı yarım daire fiyatına. Bakın bir artı bir daire fiyatından daha ucuz. Adam gibi altı tane büyük iki artı bir, üç artı bir karma olarak daire çıkar arkadaşlar. Buradan imara açık. Bazı izleyenlerim yolu yok, izi yok. Değerli izleyenler, Türkiye Cumhuriyeti'nde arsa imara açılırken yol terkleri yapılır. Bilmeyen arkadaşlar kalkıp da beni abuk sobuk yorum yapmasın. Ben ömrümü arsada, inşaatlarda bitirdim. Arkadaşlar biraz dik konuşuyorum ama mert konuşuyorum. Onun için beni sevgiyle, saygıyla izleyip de güzel yorum yapan kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Beni eleştirip de affedersin o yorumlara kötü söz sahibine layıktır. Burada sözlerimi toparlıyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorum da yapmanızı gerek yok. Ben adam gibi sizleri Aydın merkezden arsa tanıtım yapıyorum. Bugün başka bir arsa geçeceğim. Bir bahçeye geçeceğim. İmar açılacak olan yerler. Değerli izleyenlerim, sözlerimizi toparlamamız gerekirse burası Aydın merkeze bağlı Umurlu Mahallesi. Aydın ile aramız tam tamına beş dakika. Değerli arkadaşlar, burada sizlere özel bir şey paylaşmak istiyorum.
Aydın'ın bazı merkez resmi kurumları birkaç yıl içerisinde buraya geliyor. Burada arsa alan köşe arkadaşlar. Bakın köşe. Benim de burada birçok yatırımlarım var. Sizlere bunları övgü olarak söylemiyorum. Ben nerede doğru yerim yer varsa orada yatırım yaparım. Sizler de zengin olmak istiyorsanız bu arsanızı almanızı tavsiye ediyorum. Arsamızın fiyatını videolarımızın alt açıklama kısmına yazıyorum. Değerli izleyenlerim, videolarımızın altında daha fazla yazan yere parmağınızı attığınızda bütün detayları görebilirsiniz. Evet, buradan denizde gitmek isteyen, Kuşadası'na gitmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. kırk dakika Kuşadası otobandan değerli izleyenlerim. Aydın Merkez Mahallesi. Burada A V M'si var, pazarı var, bankaları var. Ne olması gereken her şey var arkadaşlar. Burası Aydın Merkez Mahallesi. yirmi beş bin nüfuslu olan bir yer. Evet, unutmadan lütfen kanalımızı abone olun. Abone olduğunuz süreç içerisinde Ege'de ne var ne yok düzgün dürüstçe bizlerden bilgi alırsınız değerli izleyenlerim. Evet, Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı oğlum Mehmet'le beraber gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın değerli izleyenlerim.